DJ İstanbul.
No, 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 no.
Elimi öp de başına koy velhasıl rap demişken barrel dedin siz de bu kelemun misali renk değişken. Bari iyi bir diss yazaydın o kadar beklemişken. İçte kalan sperm sana bir yaşama hakkı vermemişler. Evine ekmek için bırak şimdi rapi sikişte geçin. Sikime tırmanmana gerek yoktu bana yetişmek için. Hem de bizler Osmanlı'nın torunuyuz demişler. İçip müzik için değişme piç götün kadar genişler için. Joker maalesef ki yalanlarına doydu karnı safların. Lan tutmadı mı hesapların bu bedeli götünü satmanın. Bak yüzümü bende rapin bu piçten de bağını sakladım. Diss yemekten götümde sallanıyormuş bağırsakların. Lan siktir oradan sen de kimsin amına kodumun aptalı. Beni biraz tanısan uykularda gövden ikiye katlanır. Bu en soysuzu kartlarım bana diss yazarsın haplanıp. Sen anca dalga olursun ki ben bu gemide kaptanım. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli.
Bilardo'da pike çekmek her baba yiğidin harcı değildir Tayfun kardeş. Pikeyi çekeceksin ama çuhayı delmeyeceksin. Çuhayı delersen mekan sahibi bir daha seni oraya sokmaz. Neden? Çünkü adamın malına zarar verirsin. Adamın malına zarar verirsen huysuzlanır aga. Semtimizin çocuğusun diye sevelim dedik. Cezmi'yi de severim. Ah, Tayfun şunun babasını tanıyacaktın. Cezaevi arkadaşımdı. Ben cezaevinde bir kere hata yaptığını görmedim, iyi mi? Ama Cezmi de hata yapmış. Keşke baban dışarı boşalsaydı be oğlum.
Gel şehrime seyret, hayret herkesin derdi şan, şöhret, çuvalla para var, hadi bir gayret. Şşş, duymasın millet, sen gariban oyna, bırak dönsün dünya. Senin olmayacak gibi göm paraları, bir gün tersine döner devran. Hadi oyna, durma dans et, şampanya patlat, altın saat üstüne saç paraları saç, locaları gasp et. Ben yine gariban ben, yokluğu bilirim kendimden. Cebimde yokken derdinden, el alem saçıyor keyfinden. Ben yine gariban ben, yokluğu bilirim kendimden. Cebimde yokken derdinden, el alem saçıyor keyfinden.
Geziyorum her gün başka bir barda, bir sarışın esmer veya bir kumral. Yaşıyorum hayatı çok kral ortam. Aşkım sana ne bundan? Para benim para, niye size oluyor yara? Bana derler zampara. Muti Montana. Para benim para, niye size oluyor yara? Bana derler zampara. Muti Montana.